Biliyorsun son günlerde altın yükselişe geçti. Bu yükselişin sebebi ne?
Bu yükselişin, altının yükselişin genelde bu Trump'un e, konuşmaları genelde etki yapıyor. Şu anda Trump'tan dolayı altın epey bir yükseldi yani hala da yükselmeye devam ediyor. Yükseliş yani devam eder yani şu anda en e, şey olarak e, Cumhuriyet yirmi sekize kadar yükselebilir yani. Şu anda gramı üç bin iki yüz T L'den satıyoruz.
Altına kadar.
E, Cumhuriyet altını yirmi bin, yirmi iki bin iki yüz T L'den satıyoruz.
Evet.
Yarım on bir bin iki yüzden satıyoruz. Bir de çeyrek beş bin altı yüzden satıyoruz şu anda.
Peki.
Millet panikte biraz yani biraz Trump'un konuşmaları biraz sert olduğu için biraz millet panikte yani altın hani yükselir diye falan biraz paniklemişler yani. Düşer mi yükselir mi diye panik yapıyorlar. Kimi satıyor kimi alıyor biraz karmaşık yani şu anda. Yani altın daima iyidir yani altın her zaman yükselir.
Peki.
Ee, bütün müşterilerimize tavsiyemiz altından vazgeçmeyin. Altın iyidir. Altın almaya devam etsinler.